Alaplı'da Zonguldak derbisi başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Maçın hakemi Muhammed Abbas Onay, yardımcıları Okan Delier ve Mert Doğan sevgili futbol severler. İşaret verildi Fahri Eren ceza sahasına ters bir vuruş. İkinci pozisyon Can. İlk tehlike, ilk tehlike yedinci dakika. Çok yaklaştı gole Ereğli Belediyespor. Uzun bir taç atışı olacak. Fatih Mehmet penaltı noktasına kadar geldi top. Uzaklaştırıldı. Şimdi Rıdvan. Dönen top. Kaleye bir vuruş. Burak Onur'un kucağına. Oktay yanında. Ahmet orada. Ahmet'le oynadı. Emre'den şimdi Sercan'a. Sercan ceza sahasına, Can için kolay bir top oldu. Uzun bir top. Fahri Eren'e doğru. Fahri iki kişi yanında. Orta şansı. Ortasını yaptı. İyi top. Kafa vuruşu dışarıya. Emre Aydoğan. Şimdi sola. Sercan kaleye doğru üst direkten döndü. İnanılmaz bir pozisyon. Hiç kimsenin beklemediği anda Sercan orta şut karışımı top direkten döndü. Maçın en net pozisyonu yirmi üçüncü dakika. Şimdi köşe vuruşu kullanacak Ereğli Belediyespor takımı, ceza sahası bir hayli kalabalık. Yine aynı noktaya bir kafa. Atak devam edecek. Bir orta şansı daha var şimdi. Bir orta daha geldi. Bir rövaşata denemesi arkaya düştü. Ahmet gol pozisyonu. Can bir korner daha. Direkt dibinde Can'ın kritik müdahalesi. Bir kez daha gole yaklaştı Ereğli Belediyespor. Sağ kanatta Ereğli Belediyespor şimdi orta alana. Artun, Doğancan bir orta şansı. Ortaya bir kafa gelir mi? İkinci pozisyon. Şut geldi. Elle oynama penaltı. Elle oynama penaltıyı verdi maçın hakemi. otuz ikinci dakika. Penaltı kazandı Ereğli Belediyespor takımı. Fahri Eren topun başında. otuz üçüncü dakika. Penaltı kullanacak Ereğli Belediyespor takımı. Maçın hakemi işaretini verdi. Fahri Eren geldi. Fahri Eren vurdu. Ereğli Belediyespor bir sıfır öne geçti. otuz üçüncü dakika Alaplı'da Ereğli Belediyespor bir sıfır önde.
İki dakika önce Fahri Eren Pamuk'un penaltı golü. Ereğli Belediyespor bir sıfır önde. Kaleye bir şut üstten dışarıya. Oğuzcan. Emre. Bir pas daha. Emre hareketli. Emre ceza sahasına girdi. Emre son çizgiye indi, çıkardı. Arka tarafa boş pozisyon. Sinan vurdu, gol oldu. Sinan vurdu, gol oldu. Ereğli Belediyespor iki sıfırı buldu. Sinan Uzun. Golcü iş başında. Sinan Uzun attı. Ereğli Belediyespor iki sıfır öne geçti. Barajdaki oyuncu sayısı üçe düştü. İşaret verildi. Rıdvan, Rıdvan. Burak için kolay bir top oldu. Burak Onur. Rıdvan. Ceza sahası dışı Fatih. Açtı topu Oğuzcan. Oğuzcan kaleyi denedi, sekti. Burak'ta kaldı. Hüseyin sol bekte, Sercan stoperde Ereğli Belediyespor'da. Samet. Samet çıktı ceza sahası içinden. Şimdi Ahmet. Ahmet'ten Taner'e. Taner bastı topa, topu kaybetti Ceyhun. Ceyhun topu aldı. İyi de pas attı. Gol pozisyonu ve top ağlara gidiyor. Ereğli Belediyespor'u rahatlatan gol geldi seksen ikinci dakikada. Yeniden Ceyhun. Ceyhun'un pası Fahri Eren ceza sahası dışı kaleyi tercih etti. Son müdahale Can yapmadı o müdahaleyi. Top üstten dışarıya çıktı. Bir an için müdahale etti gibi gördüm sanki buradan. Kudret. Kudret geldi. Kudret vurdu direkten dışarıya. Üst direkten dışarıya.
Yani tabiri caizse tam doksan denilecek yerden dışarı gitti top. İyi vurdu.
Evet. Doğancan maçın hakemi Zonguldak derbisini bitirdi. Karadeniz Ereğli Belediyespor üç sıfır kazandı.